Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle beraber bir sabahlama vlog çekeceğim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Uzun zamandır size böyle video çekmiyordum. Ee, videoya geçmeden önce bu arada videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, şu anda biraz göz altlarım <laughs> fazla derecede çökük gözüküyor olabilir. Bunun kusuruna bakmayın. Okulun son haftası olması nedeniyle uyku düzenim kesinlikle çok bozulmuş durumda. Gerçekten o kadar kötü ki şu an gözlerim vesaire. Ee, bugün sabahlayacağız. Yarın da okula ekeceğim. Arkadaşıma kahvaltıya gideceğim. Ayrıca ekstra beraber kimya çalışacağız. Ee, zaten sonra biliyorsunuz ki artık karne günü falan geliyor. Bugün sizinle bir sürü şey yapacağız aslında. Bakım yapacağız, kıyafetler hazırlarız, çantamızı hazırlarız derken hani bayağı dolu dolu geçecek. O zaman sizi de çok bekletmeyeyim. Hadi videoya geçelim. Bu arada yarın ben Ceren'lere gideceğim. Şu anda da Ceren'le FaceTime <laughs> yapıyoruz. O da dişlerini fırçalıyor. Bugün bir dişçiden dönüş oldu onun için. Telleri vesaire sıkılaştırıldı. O yüzden biraz <laughs> diş ağrısı çekiyor. Pek konuşamıyor. Şu an zaten dişlerini fırçalıyor biraz daha rahatlatmak için. Öyle. Bu arada bugünün pijama <laughs> outfit şu an böyle gözüküyor. Aslında üstümdekini okula giderken sivitimin içine giymiştim. Ama hala çıkarmadım. Çünkü üşendim. Ee, bu arada bu tişörtü aşırı derecede seviyorum. Özellikle arkasını. Pijamamda, altımda da Pentine'in şu kareli pijaması var. Bence dünyanın bu arada açık ara en iyi kombinlerinden bir tanesi. Ben bu arada elimde olsa okula vesaire böyle giderim. Hatta okula pijamayla gitmek bence dünyanın en rahat konforlu olabilir. Ama keşke, keşke böyle bir şansımız olsa ve okula pijamayla gitsek. Şimdi yarın arkadaşıma giderken e, giymek için bir kombin seçeceğim. E, aslında bir tık bir fikrim var. Altıma ya tight giymek istiyorum ya da keten pantolon giymek istiyordum. Ki biraz daha aslında ketene kaydım diyebilirim. Çünkü hani sanırım bir buçuk haftadır, evet sanırım bir buçuk haftadır, hatta gerçekten bir buçuk haftadır tight dışında tek bir şey giymedim. Bakın eşofman altı, tight, bir tek bir gün işte doğum günümde etek giydim. O da sadece bir gün. Doğum günümün ikinci günü artık hani <clears throat> tight giydim yine. O yüzden artık tight giymek istemiyorum. Özellikle şu önümdeki üç dört gün bir tight detoksu yapmak istiyorum. Tabii ki de bunu büyük ihtimalle yapamayacağım ama yine de böyle bir şey karar verdim. Altıma şöyle bir keten giyeceğim. Ee, bu Stradi'nin keteni bu arada. Ee, Pull and Bear'ın beyaz ketenini almıştım. Onu maalesef iade etmek zorunda kaldım. Çünkü kalıpları çok dar. Ayrıca e, iç gösteriyor. Ben de size buradan bir söylemiş olayım. O yüzden beyaz keteni artık yaza doğru alayım. Çünkü çok hevesim kaçtı. Beyaz keteni biraz daha yaza doğru alırım. Bahar mevsiminde alırım ve tekrar Stradivarius alırım diye düşünüyorum. Ya da gider dener alırım diye düşünüyorum. Çünkü bu Beyaz keten seçimi aslında çok çok <laughs> devlet meselesi olmuş bir şey artık. Ya iş gösteriyor ya kalıbı dar oluyor. Her şeyin böyle mükemmelini bulmak artık çok çok zorlaştı. Ee, ketenin üzerine ne giyeceğim hakkında hiçbir fikrim yok açıkçası. Ee, hiçbir şey seçmedim. Bir bakalım. Burada benim ceketlerim var. Ee, dolabımı ilk defa sanırım bu kadar düzenli görüyorsunuz. Ceketlerim var. Şurada işte bodysuit falan var. Beyaz. Ee, ama ve lakin beyaz bodysuit olur mu bilemedim şimdi. Şöyle ceketlerim falan. Ceketlerimin hepsi burada. Şurada biraz üstler var. Kusura bakmayın bu arada, ben bunları daha yeni henüz keteni ararken dağıttım. Normalde bunların hepsi çok topluydu. Şurada şöyle birkaç üst var. Yani strapless üst bile var. Ee, şunu da artık giymesem mi ya da bunu mu giysem? Bilmiyorum. Şimdi bakacağım. Üste karar veremedim arkadaşlar. Bu yüzden onu ben artık böyle sabah ani bir karara bırakıyorum. Zaten sabah evden çok erken çıkmayacağım. Böyle ortalama on iki civarı vesaire çıkacağım. Ee, bu yüzden de hani rahat bir zaman aralığım olur diye düşünüyorum hazırlanmak için. Zaten evde takılacağız. İşte kimya falan, kimya projesi yaparız. Onun dışında normal kızsal takılmaca zaten. Ee, birazdan yüzümüze bakım yapalım ama bakım yapmadan önce benim canım bir şeyler yemek istiyor. Bu arada bugün akşam yemeğinde tam üç dilim lazanya yedim. Hani bu bünye tam tamına üç dilim lazanya yedi. Gerçekten ben lazanya olunca konu çok doyumsuzlaşıyorum. Hani bu evrendeki en sevdiğim yemeklerden biri ilk beşte net lazanya girer yani. Çok seviyorum. O kadar çok seviyorum. Her gün yesem sıkılmam. Ama maalesef beni biraz kötü etkiliyor. Hmm, çok fazla abarttığım için. Ama duramıyorum. Hala açım. Şimdi gidip bir şeyler bakalım. Belki bir şeyler yeriz. Eğer e, yiyecek bir şeyler bulamazsak da bakım bakıma geçeriz. Arkadaşlar bakın ben yemek ararken kimi buldum? Lavintoş'u buldum. Lavintoş! Annem kameraya bak. Şu an anneme bakıyor. Annem!
Nasıl saldırıya uğradın Tuana?
<laughs>
Yaptın mı yerini?
Hayır be, dokunamadı.
Acıttı mı tırnaklarını?
<laughs> Yaptım böyle.
Cidden sabahlayacak mısın bugün? Kafaya koydun mu? Aa Tuana şeyini kaldırsana. Yılbaşı ağacını da kaldır. Çanta getireyim, poşet getireyim. Bu da delir.
Hayır anne, kaldırma. Arkadaşlar bu arada Insta'mı aktifleştirdim. Tuana Zeybek nokta alt tire takip etmeyi unutmayın. Zaten sürekli bakıyorum kimler takip etmiş, işte yeni takipçiler gelmiş mi diye. O yüzden siz de takip edin. Ee, onun dışında birazcık dizi izleyeceğim. Çünkü yapacak bir şey bulamadım. Yiyecek bir şey bulamayınca çıldırıyorum ve şu anda gerçekten yiyecek bir şey bulamadım. Ee, Kek yiyebilirim belki. Onun dışında e, cilt bakımı yapacağız ama ben genelde cilt bakımını yatağa girmeden önce yapıyorum. Çünkü sanki yatağa girmeden böyle önce hani otururken, takılırken vesaire yapınca hani tekrar o yüzüm pisleniyor gibi hissediyorum <laughs> psikolojik olarak. O yüzden böyle biraz daha yatma vaktine yakın yapıyorum. Büyük ihtimalle şu dizi etkinliklerim vesaire bittikten sonra cilt bakımımızı da yaparız diye düşünüyorum. Zaten daha lastiklerimi takacağım. Onları da size göstereceğim nasıl yaptığımı. Her şeyi göstereceğim. Şimdi e, birazcık tatlı yiyip dizi izleyeceğim. İzlediğim dizinin adı da bu arada Unstable. Bir dakika açayım. Çok seviyorum. Diziyi ilk izleyişim değil bu arada, ikinci izleyişim. Ben genelde dizileri bir kere izlemiyorum. Genelde iki kere izliyorum. Şöyle. Unstable. Önerir miyim? Öneririm. Benimki de zaten bitmek üzere. üç bölümüm vesaire kalmış. Bu akşam bitiririm büyük ihtimalle bunu. Şimdi birazcık izleyeceğim. Arkadaşlar anneme o kadar çok güldüm ki. Abi gerçekten sürekli bana böyle diyor. Bakın. <laughs> Şimdi kardeşimi sıkıştıracağım. Tamam tamam odana git artık. Odana git artık. Ama gerçekten çok sinirlendim. Şimdi artık dizi izlemek istiyorum. Oturmak istiyorum. Keyif yapmak istiyorum ya. Kardeşim o benim. Allah Allah. Kardeşimi sevmek de mi suç? Kardeşimi sevmek suç mudur? Neyse. Artık biraz yatak vakti. Bu arada bugün yeşil çay içtim. O yüzden bir kere daha içemiyorum maalesef. Yoksa elimde olsa kesinlikle içerim. Biz normalde... Bir dakika, iki dakika koyayım şunu. Biz normalde Yasemin çayı almıştık. Böyle top şeklinde oluyor. Şöyle top şeklinde oluyor. Ve üzerinde böyle pembe çiçekler oluyor. Hatta size onu göstereyim. Hayatımda içtiğim en güzel çay gerçekten. Onu ben nerede keşfettim? Quick China'da keşfettim. Çok güzel tadı. Ama her yerde satılmıyor. O yüzden ve e, böyle tane tane satılıyor sanırım. Bir kilo satılıyor. Bir kilo da satılıyormuş. Şimdi size çayın nasıl olduğunu göstereceğim ve gerçekten siz de şaşıracaksınız. Çayın bir kilosu üç bin iki yüz lira. Bakın çay şu. Bunun bir tanesini böyle bir litrelik şeye yapıyorsunuz. Ve daha sonra ısıtarak içebiliyorsunuz. Ama gerçekten süper bir çay. Ama bir kilosu üç bin iki yüzmüş. Acaba mesela bir kilosunda kaç tane top çıkıyor? Vallahi bilmiyorum. Her yerde ortalama o fiyatlarda. Yarım kilosu da bin sekiz yüzmüş mesela. Ama ben çok sevdim. Eğer e, böyle teker teker satan bir yerden bulursanız mutlaka deneyin.
Trigger other deep-rooted fears or anxieties. Mm-hmm. We'll keep an eye out. All right.
Food. Patty?
No, thanks. Too upset to eat.
Yes.
Yes, that's the problem. I ate too much pizza. I was headed to the gym and all this happened. Now I can't eat two hours for the pageant. My gym and plus more calories to burn, and I only have two hours left until I have to get on stage, and I still haven't even made it to the gym. Patty, you almost died. You don't understand.
We are taking
Cilt bakımı için e, banyoya geldik. Bu arada yarın e, saçlarımı yıkarım büyük ihtimalle. <laughs> Benim bir bu arada saç yıkama takıntım var. Aslında dün yıkandım ama olsun, yarın tekrar evden çıkmadan önce saçımı yıkarım. Yüksek ihtimalle bunu yapacağım. Gözlerim çok şiş. Bunun nedenini e, susuzluğa bağlayacağım şu an. Başka bir şeye bağlamak istemiyorum. Yüzümüzü yıkayacağız. İlk önce bu Kadel'in yüz temizleme jelini kullanacağım. Zaten size aşama aşama neler yaptığımı göstereceğim. Şimdi gece yatmadan önce de bir e, yatağımın kenarına su alacağım. Bugün bol bol su içeyim ki yarın artık gözlerim şiş olsun istemiyorum. Zaten bugün bütün gün gözlerim şiş gezdim. Yarın da mesela şimdi bugün sabahlasak, tamam mı? beş gibi yatsak. Şimdi on beş gibi yatsam, on buçukta kalkabilsem, on buçukta kalksam, saçımı yıkasam, kurutsam, yapsam yarım saat sürer o. Sadece saç. Ee, diyelim kaç oldu saat? on bir oldu. Tamam. on birde de giyinsem, hazırlansam, test kitabı falan alacağım. Çıktım gittim diyesiye büyük ihtimalle saat on iki on beş olur. O yüzden yani erken de kalkmam gerekecek, anladınız mı? Normalde eğer yarın arkadaşıma planım olmasaydı büyük ihtimalle ben bir on iki buçuğa kadar yatardım. Ama maalesef yatamam. Çünkü şu kimya projesine göre başlamamız lazım artık. Yoksa onu sene sonuna kadar asla yetiştiremeyiz. Aslında biyoloji de götüreyim. Eğer testten çok sıkılırsam biraz biyoloji özeti çıkartırım. Çünkü o da ara dönem ödevi ve ara dönemde zaten benim özet çıkaracak büyük ihtimalle vaktim olmayacak. Artık gittiğim her yerde büyük ihtimalle özet çıkartacağım. Maalesef. Şimdi şu yüzümü yıkayıp geliyorum. Şimdi yüzümü yıkadım. Şöyle peçeteyle yüzümü kuruluyorum. Şu an yüzümün durumu da böyle bu arada. Şuralarım yine bir problemli ama hani şu an normal. Onun dışında çok bir sorun yok gibi.
Alnımda da bir şey, bir sorun yok. Güzel, şu an memnunum bu arada ben. Ee, gerçi son birkaç gündür şu şeylerimi aksattım. Ee, yüz temizleme jelimi ve toniğimi. Ama şimdi tekrardan artık kontrollü bir şekilde devam ediyorum. Ee, üşeniyordum. Duştan falan çıktığımda yüzümü hani yüz temizleme jeli kullanmıyordum. Sadece stop kremi sürüyordum artık, zaten görüyorsunuz. Kullanmadığım belli. Şimdi toniğimi süreceğim. Stop kremini de odaya gidince süreceğim. Çünkü o e, onu beyaz ışığı açıp yapıyorum. Bu sarı ışıklarda pek görünmüyor hangisi aktif sivilce vesaire. O yüzden onu beyaz ışık altında yapacağım. Bu ışıkta yapmayacağım. Yamuk iş olmasın. Şöyle toniğimizi de sürdük. Şimdi son olarak bir hemen dişlerimizi fırçalayalım. Hala daha şu elektrikli diş fırçamı, fırçamı şarja takmadığım için manuel fırçalıyorum. <laughs> Evde elektrikli diş fırçası var ama şarjı var mı bu arada bunun? Yok. Arkadaşlar Eflin dolaptan bir şeye bakıyor. Ben de o sırada işte şu stop kremini süreceğim. Şimdi ışığı yaktım. Şu anda işte bunu tam sivilcelerimizin üzerine sürmek gerekiyor. O yüzden beyaz ışıkta bunu daha iyi yapıyorum. Eflin sen ne arıyorsun? Konuşsana.
Bir şey aramıyorum.
Söyle. Video çekiyorum.
Hmm, rastgele bir şeyler arıyorum arkadaşlar.
Rastgele bir şey arıyorum diye bir şey. Bir insanın dolabına bakılmaz yani. Ne aradığını söyle.
Ben de bilmiyorum. Beyaz bir şeyler arıyorum.
Beyaz bir şey yok işte.
Aynen sorun orada zaten. Ben de
Vallahi bende de yok. Neden kaçıyorsun öyle?
çok kötü görünüyor.
Hiç de bile. Şöyle. Bu direkt arkadaşlar gerçekten çok hızlı bir şekilde fayda sağlıyor. Bakayım. Şimdi bunu bu şekilde sürdük ya. Çok hafif bunu bakın sürdüm. Çok hafif bir şekilde şöyle dağıtacağım. Dağıtmayacağım bu arada. Sadece aa, üzerindeki parçayı şöyle tam üzerine süreceğim. Şöyle. Bunları da böyle.
Kızım ben yatıyorum, iyi geceler.
İyi geceler. Evet bakın oldu.
Sen daha yatmıyor musun?
Hayır, ben bugün sabahlayacağım.
İyi hadi bakalım. Allah rahat.
Arkadaşlar yüzüme tamamıyla sürdüm. Bakın kuruyanlar şöyle rengi biraz koyulaşıyor. Şimdi bunlar kuruyacak. Ee, tel lastiklerimi takmamız lazım. Zaten dişlerimi fırçalamıştım. Fırçalarken de gösterdim. Şimdi şu tel lastiklerini takacağız ama bunun diğeri nerede? Ha. Çok az kaldılar bu arada. Ama yeni paketleri de var. Yedekleri de var. Şöyle göstereyim. Bunlar yedekleri, daha hiç açılmamış. Bakın <laughs> tertemiz paketler zaten. Bunlar da eski paketler. İçlerinde çok az kaldı. Şimdi gelin bunu biraz takması zor. Ee, bu sebepten ötürü umarım bunu kameraya tam gösterebilirim. Ama çok da hoş bir görüntü çıkmıyor çünkü ağzımı tamamıyla açmam gerekiyor. Ağzımın iç kısmından üstüne doğru lastik çıkarıyorum. Şimdi şöyle arka nerede? Tek de yaptım iç tarafını. İç tarafını tekte yaptığımda geri kalanı gerçekten <laughs> çok kolay oluyor. Ee, çünkü en zoru ilk takılan lastik. Şimdi diğerlerini de takacağım. Hı. Takamadım. Baştan deniyoruz hemen. Kenardan bunu da üst en arkadan alt köpek dişine geçiriyorum. Hemen şimdi diğerini de takacağım. Çünkü bu iki taraflı iki taraflı bir lastik. Oldu. Çantamı hazırlayacağız. Çantamı hazırlamak için de buradan bir ilk önce o kimya kitabını bulmam lazım. Gerçi şu an gördüğüm gibi. Şu biyoloji projesi belki yazarız eğer sıkılırsak diye bunu alıyorum. Ee, ve de şurada bir kimya kitabım var. Oy, çıkarmak biraz zor oldu. Bunu alıyorum. Burada da aynam varmış. Hazır bunu bulmuşken bunu da masamın üzerine koyayım. Ulaşması daha kolay olur. Şu ikisini şu şekilde yanıma alacağım. Ekstra kalem vesaire almıyorum. Zaten Oy. Pardon. Ekstra kalem vesaire almayacağım. Zaten Ceren'de vardır. Taşımayacağım o yüzden. Şöyle bunlar hazır. Ee, başka koyulacak bir şey var mı diye düşünüyorum ama yok yani şu an. Bunlar sadece.
Arkadaşlar hazır şimdi bakım yapmışken saçımı da sabah yine yıkarım büyük ihtimalle. O yüzden şimdi saçımı örerek yatmak istiyorum. Çünkü hani ne gerek var açık bir şekilde yatmasına. Şöyle iki tane tokam var. İlk önce alt kuyruğu yapacağım. Bu arada hani sadece daha sıkı dursun diye, çünkü diğer türlü sabaha kadar hiçbir şey kalmıyor. En azından sabaha kadar hem örgü de saçımı besler. Şöyle. Şimdi saçımı öreceğim. Üçe ayırıyorum. Ondan sonra başlıyorum. Sıkı bir şekilde şöyle örmemizin bir manası olsun. Keşke bir tane de lastik toka getirseydim ama lastik toka şu anda ulaşabileceğim bir yerde değil. O yüzden bunun ucunu da normal şöyle siyah tokayla bağlayacağım. Biraz üç beş kere döndürmem gerekecek. Ama zaten uyuma saçı olduğu için çok da <laughs> özenmiyorum açıkçası. Nasıl olsa bu saçla zaten uyuyacağım. Şöyle yaptım. Pijama üstü de giymem lazım daha ama gerçekten ona bile üşenmedim değil. Arkadaşlar biliyorsunuz ki üst arıyordum ee, ve şöyle üzerime giderken sivit giyerim ama hani evde olacağımız için ve evde sıcak olduğu için içime bir de e, bir crop giyeceğim. Crop olarak da iki tane seçeneğim var şu an. Bunları çıkardım. Bir şöyle normal böyle bir strapless var. Ee, böyle L C'den de. Bir de böyle bir üst var. Bu da böyle Zara'dan. Şunu giyebilirim. Büyük ihtimalle bunu giyeceğim. Ama bunlar bayağıdır dolapta beklediği için şimdi bunları yıkayacağım. Elimde yıkayıp asıvereceğim. <laughs> Elimde yıkayıp asıvereceğim. Çünkü kurutma makinesini çalıştıramam. Annemler yatıyor. Ama bence sabaha kadar kurur. Saat şu anda zaten saat bir buçuk olmuş. <laughs> Ee, o yüzden bir an önce bunları yıkayıp asalım. Bunlar da sabah saat on ikiye kadar kurusun. Arkadaşlar şimdi onları ben e, yıkayıp koydum. Ve su alacağım. Koluma da bir şey olmuş, anlamadım. Koluma bir şey olmuş bu arada. Koluma bir şey olmuş. Suyumu da aldım ama koluma anlamadığım bir şekilde şurası morarmış. Kamerada çıkmıyor ama su doldururken fark ettim. İnşallah hızlıca geçer. Arkadaşlar şimdi artık işlerimi bitirdiğim için oturuyorum. Bu arada saat iki yirmi. Gerçekten gözlerim o kadar fazla çökmüş ki artık uykusuzluk halinden Yorgunum aslında ama bir sabahlama videosu çekiyoruz sonuç olarak. Küpemi çıkaracağım. Ve uyumamam lazım. Yani daha dayanmam lazım. Bir en kötü beşe kadar durmamız lazım. Bakalım şimdi zaman geçsin diye artık dizi izleyeceğim. Arkadaşlar ben bayağı filmle vesaire oyalandım ama saat şu anda üç kırk yedi. Sanırım daha fazla dayanamayacağım. Sabah da kalkmam lazım. O yüzden artık uyuyorum. Sizleri çok seviyorum. Maalesef <laughs> buraya kadar dayanabildim. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.